Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere herkesin kolaylıkla yapabileceği, çok kolay, çok lezzetli, el açması lezzetinde çıtır çıtır burma baklava tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için öncelikle şerbetini hazırlayalım. Şerbeti için 3 su bardağı toz şeker, 3 su bardağı su tencereye alalım. Çeyrek limon suyunu sıkıp kendisini de içine atalım. Şeker eriyene kadar karıştıralım. Şeker eridi. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte 25 dakika kaynatıp soğumaya bırakalım. 170-200 gram kadar tereyağı eritelim. 1 çay bardağı sıvı yağ. 1 paket baklavalık yufka. Üzerini ıslak bezle örtelim. Mutlaka üzerini ıslak bezle örtün. Baklava yufkamız kurumasın. 2 tane yufkayı alalım. Fırça yardımıyla erittiğimiz yağdan üzerine sürelim. 200 gram kadar çekilmiş ceviz. Üzerine ceviz serpelim. İnce bir oklavayla videoda görüldüğü gibi saralım. Her iki kenarından tutup ortada büzerek birleştirelim. Oklavadan çıkaralım. Dikdörtgen borcama alalım. Tekrar gösteriyorum. 2 tane yufkayı alalım. Üzerine hazırladığımız yağdan sürelim.
Biraz ceviz serpelim. İstediğiniz iç malzemeyi kullanabilirsiniz. Fındıklı, fıstıklı da yapabilirsiniz. Oklavaya saralım. Her iki kenarından tutup ortada büzerek birleştirelim. Oklavadan çıkarıp borcama yerleştirelim. Borcam dolana kadar bu işlemi uygulayalım. Hepsini borcama yerleştirelim. Üzerine kalan yağı sürelim. Dilimleyelim. 150 derecelik fırına verelim. Benim fırınımda 25 dakikada pişti. Bu şekilde güzelce kızarana kadar pişirelim. Fırından alalım. 5 dakika bekletelim. İlk sıcaklığı çıksın. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra soğumuş olan şerbeti tatlımıza verelim. Şerbetimiz koyu kıvamlı olsun. Kıvamını görüyorsunuz. Tatlımız şerbetini çekip soğuyana kadar bekletelim. Üzerine Antep fıstığıyla süsleyelim. Eğer isterseniz Hindistan cevizi de kullanabilirsiniz veya fındık cevizi de kullanabilirsiniz. Ben Antep fıstığıyla süsledim. Çıtır çıtır burma baklava tarifimiz hazır. Sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.